Birileri sizi unutmuş olabilir. Ancak bu yörük çocuğu sizleri asla unutmayacak. otuz bir Mart seçimlerinde tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz diyerek sizlerle buluştuğumda hep sizlere destek vereceğimi söz vermiştim. Göreve geldiğimiz günden bu yana yerelden kalkınacağız ve birlikte başaracağız demiştim. Ne söz verdiysek tıkır tıkır çalışıp teker teker yapmaya, Antalya'mıza gece gündüz demeden hizmet etmeye devam edeceğiz.
Kadın emeği ve imece kültürünü desteklemek için hamur yoğurma makinesi. Pekmez üretiminin daha kolay ve kaliteli hale gelmesi için üzüm sıkma makinesi. İşçilik ve zamandan tasarruf etmek için ceviz soyma makinesi. Üretime ve üreticiye katkı sağlamak için nar ayıklama ve sıkma makinesi. Kaliteli ve sağlıklı süt için süt soğutma tankı. Besicilerimize destek olmak için büyükbaş hayvanların tırnak kesimi ve bakımı, iç dış parazit aşılama uygulamalarıyla üreticilerimizin her zaman yanında olduk.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında da köylü milletin efendisidir diyen Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda kararlılıkla yürümeye devam edeceğiz.